Aile başlıyor. Evet arkadaşlar, biz artık aile çekeceğiz yani aile. Yani aile. Bizde yani benim sınıflarda aile diye okunuyor. Ben birinci sınıf. Şaka şaka. Hayır ama değil mi? Neyse çok daldık. Şimdi aile çekiyoruz. Başlıyorum. Umarım başlayalım derken videoyu kapatmam lazım. Tamam, başlayalım. üç, iki, bir, geç. Ay, hikaye ay şey gelecekti. Hediye gelecekti. Cumartesi hediye hala almadım aşkım. Galiba. Anne babaanne konuşuyoruz. Evet. Tamam, birazdan kargo gelecek. Ay. Geldim. Şöyle açalım. Ay. Hadi arkadaşlar. Kargo geldi. Kargo geldi. Evet. Evet çocuklar. Pardon arkadaşlar. Aa, ben bakalım. Yok, ben bakacağım. Ay. Ne geldi acaba? Bilmiyorum ki. Merhaba. Merhaba. Hediyeler. İmzalayın. Aa, geldi. Gelmiş. Tamam, imzalayayım. İmzaladım. Bay bay. Şöyle hemen. Anneciğim kargolar geldi. Aa. Hemen buna bakalım. Okuldan bursluk oldum, burslu oldum diye not gelmiş. Ne? Hani boştu? Ya boş kutu vermişler. De. Aa, çok güzel şey vermişler. Bu ne? Aa, yılbaşı ağacı. Hemen buraya koyalım da bunlar neden boş ya? Boş kutu göndermişler. Ay, bunlar da hiç hiç yapmıyor ya. Bence de anne. Bence de. Biz kutu istiyoruz. Çocuklar abartmayın isterseniz. Yo, abartmıyoruz ki. Evet.
Çocuklar çok iyi yaptı dedi. Bence de baba. Çocuklar hakkı abartmıyorlar. Neyse şöyle oturayım. Öf, çocuklar da çocuklar, çocuklar da çocuklar. Hiç ben tanımıyorlar bu arada. Bir şey anladın mı? Yo. Yo. Bir şey anlamadık biz. <laughs> Ay annem anne. Ben üstümü değiştirebilir miyim acaba? Ben değiştireceğim. Çocuklar yarın Elif'in okulu var. Ay Lila'nın okul Lil'in okulu var. Lil çantanı hazırla. Benim yarın okulum var. Ben neden okula gitmiyorum? E sen çünkü okula gitmek istemiyorsun. Öf, neyse çok iyi. Neyse çok iyi. Anne, ben de koyacak sadece bir makas var. Öğretmen yarın oyuncak gün dedi. Yani haftanın kaçıncı günüydü? Üçüncü günü. Evet. Tatlım. Yani oyuncak günü değil. Şaka yapmıştım. Yarın ders işleyeceğiz bütün gün. Tamam anneciğim, eşyalarımı ayırayım şuradan. Şuradaydı. Çekmecenin içindeydi. Hazırladım. Çantamı hazırladım. Çantamı hazırladım. Anne çantamı hazırla. Tamam kızım. Hemen şuraya koyayım. Aa, buraya çok pislendi. Şu çantamı da ayırayım. Anne bunu nereye koyayım? Koyacağım. Koydum. Ay alışverişe çıkan var mı bende? Ben alışverişe çıksam olur mu? E kızım sen de her şeyi yapmak istiyorsun. Ne bu sevinç? Tamam çık. Tamam. Şöyle kafandakini çıkartayım. Beş saniye Allah. Bir saniye şöyle gitsem olur mu anne? Tamam kızım.